Ece Erken'le Haftanın Uzmanları programına hoş geldiniz. Benim enerjimi çok yükselten bir konuk var şu an. Kim var? Sosyete Resul. Girişimci. Ya neden Sosyete Resul? Sosyete misin Resul?
Neden Sosyete Resul? Aslında sosyete değilim. İsmimin ağırlığından geliyor bu. E, Resul ismi biliyorsunuz ülkemiz ve e, toplumsal olarak çok ağır bir isim. Resulullah'tan geliyor.
Tabii tabii.
Şimdi e, bijuteri ve aksesuarda sürekli kampanyalar yaptığımız için ne yapsak ne yapsak e, bir de şıkır şıkır ürünler satıyoruz.
Evet.
E, iltişamlı, e, güzel anlamına gelen sosyeteyi yana getirdik ve akılda kalıcı olmasından dolayı.
He.
Hani hep şey vardır ya, işte sosyetiksiniz. Çok sosyetiksin kız.
Çok sosyete görünüyorsun.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ya çok tatlı değil mi?
Ondan
Vallahi yani böyle e, annen sürekli böyle yanaklarını falan şey yapıyor mu?
annem <laughs> evet.
<laughs> Çünkü o kadar tatlı ki gerçekten yakından da görmeniz lazım. Hemen soracağım Resul'cum. Daha da yirmi beş yaşında, gerçekten genç yaşta çok güzel işlere imza atan bir kardeşimiz. Bijuteri çeşitleri hakkında bilgi alacağız senden.
Bijuteri çeşitleri e, yani şimdi bijuteri dediğimiz alan çok geniş bir alan.
Geniş.
Yani bijuteri takı aksesuar olarak geçiyor. Aslında bijuteri olarak kimse bilmiyor. Ya bir sürü şey var şimdi Ece, Ece abla <laughs> diyeceğim ama kusura bakmayın.
Ece abla de ya.
<laughs> Yani bu sizi de zaten programda hep böyle cana yakın görüyorum.
De de vallahi biz zaten çok kaynaştık Resul.
E, bu, bu Kadınca T V de gerçekten öyle ev insanlarına öyle candan olmasından ötürü çok da seviyorum zaten ikinci katılımımız.
<laughs>
Yani şey Ece abla şimdi şöyle bir şey var.
Ne güzel.
E, bijuteri aksesuar dediğimiz toka, kolye, küpe olarak ayrılıyor. Ama genelde günümüzde şu an tercih edilen çelik ürünler. Çelik ve rodyum kaplama ürünler.
Daha mı seviyorlar?
E, daha uygun geldiği için.
Talep görüyor. Ha, daha uygun.
<laughs> Yani bütçemize de, ya tabii ki şu an bir e, eskiden kolye, bileklik altın olarak alınabiliyordu.
Fiyat olarak.
Halkımız tarafından alınabiliyordu ama şu an altının gram fiyatı iki bin küsürleri geçtiğinden dolayı ya bir de şey hani mesela takıyorsunuz günlük kopabiliyor.
Doğru.
Hani bence altı tabii tabii yani mesela şimdi bir çelik kolye aldığınız zaman yüz yirmi, yüz elli, iki yüz T L örnek veriyorum bugünün şartlarıyla e, göze gelmiyor.
En azından üzülmezsin yani. Hı hı.
Çünkü niye? Bir hamburger menü iki yüz elli lira şu an. Yani kopsa da göze gelmiyor. Ya da mesela şöyle düşünün, bir kolye görüyorsunuz. Ya kızlarda bu oluyor. Ya kolyen ne kadar güzelmiş. Çıkartıp verebiliyorsun. Ve karşındaki insanın gönlünü hoş edebiliyorsun. İşte bu kadar e, güzel bir sektörde iş yapıyoruz.
Aa, ne güzel anlattı. Vallahi süpersin Resul.
Teşekkür ederim.
Peki markanın tarzı ve estetiği nedir markanızın?
Markamızın tarzı e, şu an hedefimiz Türkiye'de bir rakibimizin olmaması.
Oo.
Yani çünkü neden? E, belirli firmalar var. E, bunlar belirli muslukların başına tutmuşlar.
Evet.
E, örnek veriyorum araç sektörü olsun, giyim sektörü olsun, e, kozmetik sektörü olsun. Ya bu renklerle bile hemen aklınıza çağrıştırabiliyor. Ve ciddi bütçelerle yönetiyorlar bu firma. E, bizim buradaki markamızın hedefi E, onların arasına girebilmek ve gerçekten e, sosyal bir proje adı altında gidiyoruz biz. Ne gibi? E, bu daha sonraki sorularda gelecek ama buradan e, anlamlı bir bağlayış olacağını düşünüyorum. E, evlerde e, ciddi anlamda yetenekleri olan hanımefendiler var. Ablalarımız var, kardeşlerimiz var. E, bu insanlar e, bazı psikolojik baskılardan dolayı, yani eşinden dolayı, ailesinden dolayı veyahut da içe kapanıklıktan dolayı dışarıda hiçbir şey yapamıyor.
Evet.
Ama bir takı, bir boncuk verdiğiniz zaman Ece abla öyle güzel şeyler çıkartıyorlar ki akıllara zarar.
Tıkır tıkır, e, aynen öyle.
Ve, e, ve onlara destek olduğunuzu görmek de o kadar hoşuma gidiyor ki.
Aynen, bence de aynı. O yetenekleri mi keşfedeceksiniz yoksa?
Al, keşfediyoruz şu an.
Nasıl yapıyorsunuz?
Yani ne, nasıl yapıyoruz? Ürünleri Tahtakale, zaten bunun Tahtakale ve Çin olmak üzere.
Hı hı.
Ne yapıyoruz? Buradan e, boncukları, kartları, küpeleri toparlıyoruz. Modelleri bazen biz çıkartıyoruz. Bazen ne diyoruz? Sen ne çıkartabilirsin? Ya gerçekten bazen, ya bir de şey düşünüyorum. Bir erkek ne kadar model çıkartabilir ki? Bir hanımefendinin zarifliğinin yanında. Ha, öyle düşünüyorum.
Tabii. Peki kadınların bu işten kârı ne oluyor?
Kârı şu oluyor. Yaptıkları ürün kadar e, bizden ödenek alıyorlar. Ya örnek veriyorum bin adet üzerinden e, bir liradan bin lira, iki bin lira, üç bin lira.
Aa, süpersiniz.
Bu ürünün e, yaptığınız işlem kadar ücret değişiyor.
Peki buradan hemen söyleyelim. Ulaşmak isteyenler nereden ulaşacak?
Ulaşmak isteyenler Sosyete Resul e, mağazalarımız var. İstanbul genelinde daha e, Anadolu'ya açılmadık.
Evet.
İstanbul'da mağazalarımıza gidip sorabilirler. Yani ürün geliyor mu, ne durumda. Bunun e, içinde yakında bir site geliştiriyoruz. Onun adını <laughs> vermeyeceğim şimdi. E, burada Acun abiyi çok takip ediyorum ben.
Hı hı.
Acun Ilıcalı'yı. Onu çok seviyorum bu konuda girişimciliğini. Yani bir yerden başlayıp bir yere çıkmasını. Yani o yurt dışından e, bir şeyler getiriyor, konseptler getiriyor burada. Ve o konseptler, ben de onun konseptlerini çalmaya başladım.
Doğru.
Yani onun yaptığı website tarzları falan.
Hı hı.
Allah nasip ederse bakalım yakında o projeleri de ortaya çıkartacağız.
Hadi inşallah. Peki.
Ha, bugün de inanıyorum, bak bu konuşma burada dursun. Bir gün de inanıyorum bu muhabbet Acun abiyle de aramıza geçeceğine inanıyorum. Ha.
Ay hadi inşallah. Biz de şahit olalım.
<laughs> İnşallah.
Peki Resulcüğüm, markanın hikayesi nedir? Nasıl başladınız?
Markamızın hikayesi şöyle, e, biz üç kardeşiz. Yani Resul yok sadece. Arka tarafta eşim, e, iki tane de kardeşim var.
Sen evli misin bir de?
Ben evliyim.
Ay ne kadar genç evlenmiş.
<laughs> Ve lise, lise aşkımla evliyim yani.
Ya ne kadar güzel.
<laughs>
Buradan ona da selam olsun.
Aleykümselam. Teşekkür ederiz. İki kardeş ve hanımım olarak tüm altmış kişilik ekimle beraberiz. Aslında Resul'ü bayağı bir var eden kişiler var arkada.
Şahane.
Allah onların hepsinden razı olsun. Ciddi bir emek var. Çünkü neden? Ee, küçük ürünler e, özen istiyor. Yani şöyle düşünün, kirpas içinde bir küpe alıp takmak istemezsiniz.
Hı hı.
Yani e, pisliğin içinden bir tokayı alıp saçlarınıza takmak istemezsiniz.
Tabii.
Doğal olarak bunlara özen göstermeye çalışıyoruz. Ee, buradan mesela Resul'ü oluşturan kıdem şu oldu. Biz nikah şekeri hediyelik eşya işi yapıyorduk eskiden. Düğün, organizasyon. Müşterilerimizi çok memnun ediyorduk. E, gerekse konuşmamızdan, gerekse ağırlayışımızdan ama ikinci alışveriş yapamıyorlardı. Sonrasında ben dedim ki öyle bir meslek yapmalıyım ki ne sezon problemi olsun, ne beden problemi olsun, e, ne kilo tarzı olsun. Ya şimdi bir şeyi çok beğendiniz ama X large'ı size hediye ediyorum. Ya dersin ki Resul dalga geçme. Yani nasıl mı olacak? Minnak bir şey olacak. E, o ama kolye de böyle değil. Beğendi ya alıyor. Küpe de böyle değil. Beğendi alıyor. E bu da bir de biraz bizim girişimciler için bütçe konusunda çok önemli oluyor. Yani düşünün sezon değişti.
Hı hı.
Ha, harra bir bütçe ayarla kışlık sezonu için, kışlık koleksiyonu için. Ya oradan dolayı bijuteri sektörüne böyle bir yönlenme yaptık.
Peki markanın öne çıkan en popüler veya en çok satılan ürünleri hangi ürünler?
Bizim birçok ürünümüz e, ön safhada. Yani neden ön safhada? E, piyasada en uygun fiyatlı olduğumuzu iddia ediyoruz gerçekten. Yani şu anda bir mandal tokayı on liraya satabiliyorum ben. Veyahut da bir anahtarlığı veyahut da bir çantayı.
Ya on liraya bir şey kalmış demek. <laughs> Kaldı mı diyecektim tam.
<laughs> Ya e, şimdi şey, şimdi şöyle ilginç de bir tepki var. Ya bu on liraysa bozuktur falan. Halbuki yani e, ben komşularımla kesinlikle herkes rızkını ve kalbinin ekmeğini yer, gülüşünün ekmeğini yer. Ben buna çok inanıyorum. Yani çünkü niye? Çalıştığımız toptancılar, çalıştığımız ithalatçılar hep aynı. Ben on T L'ye satabiliyorsam onlar da on T L'ye satabiliyor. Haklı Ece abla şöyle bir şey ince dikkat, dikkatimi çekti. Ben bunu biraz ticari bazlı yapıyordum. Hani e, sürüm mantığıyla daha çok adet satıp daha çok kitleye ulaşabilmek için reklamım adına.
Hı hı.
Sonra şunu fark ettim. İnsanlar aldıkça da mutlu oluyorlar. Ya bir gün anahtarlık satıyoruz. Biz böyle figürlü anahtarlıklar var, onlar on lira. Ee, bir yan mağazamızda yirmi beş liraya görmüş kadın. Alamamış. Ee, sonrasından iki çocuğuyla beraber geldi.
Ya
iki tane aldı yirmi lira. Kapıdan çıkarken biz hep kapı önlerinde böyle biraz pazar havası vardır mağazalarımızda. Hep kalabalıktır. Ee, şey dedi ya dedi bunu dedi yapandan Allah razı olsun dedi. Bak oradan alamadım dedi. Burada dedi iki tane yirmi liraya alabiliyormuş. Demek ki verilebiliyormuş. Yani e, bilmiyorum ha bu tarzda böyle bir sistematik bir şey yapmaya çalışıyoruz müşterilerimize.
evet, biz de alışmışız ya pahalı şeylere.
yüz liraya çanta satıyoruz. yetmiş, yetmiş beş liraya, e, elli liraya cüzdan satıyoruz.
yüz liraya çanta var.
E, şu an bir çelik kampanyası var. Çelik kolye aksesuar kampanyası. E, üç tane iki yüz lira olacak. Ama halbuki internet sitelerine girdiğiniz zaman tanesi iki yüz iki yüz elli lira.
Yani emekliler de sizden alışveriş yapabiliyor.
<laughs> Yapabilir.
Ay şahane.
<laughs>
Peki takılarımızı nasıl temizlemeliyiz? Bunun e, bir şeyi var mı?
Ya takıları ne, ne bir sırrı
Özelliği, sırrı, ne bileyim. Daha fazla uzun kullanmak için ne yapmak lazım?
daha fazla uzun kullanmak için taşlı ürünler için söyleyeyim, abi ürünler için e, şeffaf oje kullanıyorlar.
Evet.
Şeffaf oje, e, cila dediğimiz ojeyi sürebilirsiniz taşlarının düşmemesi için.
Aa, değişik.
E, bu taktığınız kısmın uç kısmında, küpelerin uç kısmında şey yapabilirsiniz. Oraya da cila sürebilirsiniz. Çünkü e, bazı hanımefendilerde yara olabiliyor. Yani en altın dışında ya da altın bile bazılarında yapıyor. Ama o şeffaf cilayı sürdüğünüz zaman koruyucu bir etken olduğu için kimse, çoğu kişi bunu bilmiyor.
Hı hı. Aa, ilk defa duydum ben de.
Ne yapıyor? Yara, yara yapmıyor mesela kulağınızda. Ama tabii ki bijuteri seçiminde de hani mesela çok dikkat etmeleri gerekiyor. Neden? Ben hep şunu söylüyorum. Ucuz mal evet ama bazen yara yapıyor. Ya mesela bizi bazen karşılaştırıyorlar. Biz Beşiktaş'ta da mağazamız var. Örnek veriyorum Esenyurt tarafında da mağazamız var. Ya diyor ki bu küpe bu kadar para olur mu? Ya o kadar para, yani yüz liralık bir küpe takıyorsun. Ee, yarın öbür gün bir enfeksiyon kaptığında kulağında, örnek veriyorum. Tüm kulak bölgeniz enfekte oluyor. Bilmem hastanede günlerce ve aylarca uğraşıyorsunuz.
Tabii.
Aslında çok değinilmesi gereken bir konu ama bu konuda çok eğitim yok.
E tabii.
Hatta böyle bir sektör yok biliyor musunuz? Ya mesela size desem ki ya bir e, halkın bildiği bir bijuteri markası var mı? Yok. Ya bilmiyorum. Alışveriş yaptığınız illaki bir caddede vardır.
Yani yok, hani böyle reklamlarda falan gördüklerimiz var.
Ulusal kanallarda yayınlanan.
Ya büyük markalar hepsi.
Büyük markalar var.
Hepsi de şey markası. E, şöyle size söyleyeyim. Gümüş, altın, pırlanta.
E tabi.
Yani mesela örnek veriyorum.
Tabi tabi.
E, başarılarıyla yani bunlar hep bizim markalarımız. Zen, Zen pırlanta mesela.
Evet.
Her Zenle güzel gibi mesela örnek veriyorum. Ama bijuteride bunu görmedim ben. Bu eksik var. Çok başarılı firmalar var.
<laughs>
Hepsine de buradan selam olsun. Hepsi bizim öncülerimiz. Gerçekten yaşım kadar bu işe bedel vermiş insanlar var. Tabii bizim bu popülariteye öne çıkmamızın sebebi bugün sosyal medya. Sosyal mecralarda öne çıkmak. Yani gerçekten takı sektörü çok ilerledi. Yani ondan dolayı e, iyi bir yere değindiğinizi düşünüyorum. Allah razı olsun.
Peki şahane.
<laughs>
Markanızın gelecek planları ve hedefleri.
Gelecek planlarımız <laughs> ya e, gelecekteki planlarımız şu şekilde Ece abla.
Senin bir Acun'la tanışmak var hedeflerde. Başka?
E, daha çok kitleye ulaşabilmek.
Çin'den almayalım, sizden alalım.
Ya Çin'den almayalım.
Mesela.
Ya şimdi şöyle bir şey var. O Türkiye'de pek olmuyor. Neden? Ee, Türkiye'de şu var. Rekabet ortamı olduğu için biz kalitede rekabet etmiyoruz. Biz birbirimizi nasıl baltalarız da rekabet ediyoruz. Şimdi kulağınızda bir halka küpe var. Bugün o halka küpe size şöyle bir şey söyleyeyim. iki bin, üç bin, beş bin bijuteri kısmı için söylüyorum. Yanlış anlamayın.
Aa, evet evet.
Mücevher kısmı için konuşmuyorum.
Ama yüz liraya da alabiliyorsun.
Ya yirmi liraya kadar da alabiliyorsunuz. Ya bu farkı ne? Adam kaplamadan çalmış, adam e, metalin şeyinden çalmış, örnek veriyorum. Her serinden bir şeyler çalmış. Ya biz bundan çalmayalım. Biz başarımıza nasıl? Ya mesela bir sokağa giriyorum. Bana işte gelip diyorlar ki biz şimdi İstanbul'un yürüyüş yollarındayız. Herhangi bir A V M'de yokuz. Ya işte şurada bijuteri açılsın. Ya ne güzel ya, bu topluma birisi bir şey yapıyor. Ya evde yatmak yerine, bahane bulmak yerine, şikayette bulunmak yerine ne bileyim. Yani şimdi bir dükkan açıldığı zaman ben şuna da çok seviniyorum. E, tabelacı para kazanıyor, kiralayan para kazanıyor, elemanlar para kazanıyor, kartçı para kazanıyor, toptancılarda bir sirkülasyon oluyor.
Tabii.
Ciddi bir zincir halkası oluşmaya başlıyor. Ya ben buna nasıl diyebilirim ki? Ya açmasaydı işte batsaydı keşke falan. Hep şunu söylüyorum. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Saha boş. Herkes oynasın kendine. Öyle düşünüyorum yani.
Peki Seda Sayan'dan sonra e, Sosyete Resul de aynı şey diyor. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Bu cümleyle de bitirelim. Çok teşekkürler Resul'cum.
Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum. En kısa zamanda da inşallah Acun'la tanışmanı diliyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. <laughs> İnşallah Allah'ın izniyle sizle de tanıştık.
<laughs> İnşallah.
Sizin de bu e, güler yüzünüz gerçekten bu halka olan böyle içtenliğiniz zaten hep belli oluyor. Hep ön plandasınız.
Çok teşekkürler.
Allah yolunuzu daim etsin. Yani sizin de başarınız devam olsun.
Amin inşallah hepimizin.
Tanıştığımıza memnun olduk.
Diğer bölümde de görüşmek üzere.
<laughs>
Başka bölümlerde de Resul'cum.
Başka bölümde görüşeceğiz inşallah.
Başka bölümde.
<laughs>
Efendim yine görüşmek üzere diyoruz size de yepyeni bölümlerde görüşünceye kadar hoşça kalın. Lütfen kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.